Merhaba arkadaşlar, sevgili ve değerli izleyiciler, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir Can Yaman ve Demet Özdemir'den yepyeni paylaşımlarla karşınızdayız. Videomuza geçmeden önce eğer videomuzu beğendiyseniz ve devamının gelmesini istiyorsanız bol bol yorum yapmayı ve destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirim butonuna basın ki videolarımızı iyi ki izleyen siz olun. Erkenci Kuş dizisinin güzel ikilisi, güzel partnerleri, güzel oyuncu, güzeller, güzeli Demet Özdemir ve yakışıklı karizmatik oyuncumuz Can Yaman'ın birge muhteşem fotolarını diziden ve set dışından gelen güzel karelerimizi size için sunuyoruz. Umarım beğenirsiniz. İyi seyirler.